Evet, dolmalarımızı topladık. Dolmalarımız kurudu artık. Şöyle göstereyim, ses çıkarıyorlar bakın. Allah kışa nasip etsin herkese, bize de. Hadi dolmalarımızın yapımına geçelim. Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ben de iyiyim. Bugün kış hazırlığını yapacağım Allah'ın izniyle. Kuru patlıcan dolması yapacağım. Ee, geçen sene de ben bu videoyu çekmiştim ama yorumlar geliyor. Sağ olsunlar, videom da çok izlendi. Allah razı olsun izleyen ve izlemeyen herkes de. E, detaylarını istiyorlar. Bütün detaylarıyla bu videoyla sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Önce patlıcanlarımızı böleceğiz. Ee, büyük ya da küçük, o sizin tercihiniz. Bazen büyük patlıcanları üçe bölüyorum. Bazen de küçükleri böyle ikiye bölüyorum. Önce bu şekilde hepsini doğrayacağız. İnan ki üç gündür bu patlıcanları getirmişim. Size video çekeceğim diye zamanım olmadı. Patlıcanlar biraz buruşmuş yani gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Evet, son patlıcanımız. Bunu yapmayacağım. Bu çok kalın. Bu kalsın. Videonun uzun olmaması için bütün patlıcanlarımızı bu şekilde oyacağız arkadaşlar. İçini çıkaracağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, patlıcanları çok olduğunu görüyorsunuz. Şu an saat yediye geliyor. Karanlık olmadan böyle bu yaptıklarımın detaylarıyla size paylaşmak istiyorum. Şunu da yapayım. Şimdi üzerine su bırakacağım. Şimdi hepsini bitirene kadar karanlık çökecek. Video kötü çıkar en azından. En az detaylı çekmek için günaydınlıkken çekelim. Bu kadar yeterli bunlar. Şöyle üzerine su dolduruyorum arkadaşlar.
Üzerine doldurdum su. Sade su arkadaşlar. Öbür videomda çok yorum gelmiş. Hani tuz kullandım mı kullanmadım. Tuz kullanmıyorum arkadaşlar. Sade su ekliyorum üzerine. Şimdi iğneme ipli geçireceğim. İpim de yorgan ipi. Şöyle. Hani gündüz gözüyle detaylarıyla size göstermeye çalışıyorum. Şöyle en az yirmi yirmi beş tane ipe geçireceğim. Evet, en az yirmi beş otuz tane ipe dizdim. En az bir beş dakika kadar suda bekleteceğim. Sonra da asacağım arkadaşlar. Bu kadar suda beklemeleri yeterli. Onlar suda beklerken biraz daha açtım. Şimdi bunları suda alıyorum. Sen yakın çekim yap. Şimdi bunları suda bekletmemin amacı patlıcanda her zaman bir acılık oluyor. O acılığı gitsin diye biz her zaman suda bekletiyoruz arkadaşlar. Yani sade ben değil. Bütün köydekiler o şekilde yapıyor. Şimdi bunları bağlayacağım. Suda Şunları böyle tek tek dağıtmam lazım. Şu şekil. Evet, artık güneş batıyor gördüğünüz gibi. Ee, bütün patlıcanlarımı bu şekilde yapıp takacağım. Dolmalarımızı astık. Bugün dolmalarımızın üçüncü günü. İyice kurudular. Artık toplayacağız bu dolmaları. Dolmalarımızı toplayacağız. Ondan sonra e, ben şu an köyde olduğum için kilerin herhangi bir yerine asacağım. Ama İstanbul'a gidince ya dolabın normal yerine ya da dondurucuda saklayacağım arkadaşlar. İstanbul'da dolmayı kolay kolay saklayamazsınız. Ya dondurucu ya da buzdolap. Ben o şekilde saklıyorum. Hiçbir şey de olmuyor. Bugünkü videomuzda sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarım altına bol like yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.